Güzelliği ve sakinliğiyle bilinen Ege Denizi, uzun zamandır Türkiye ve Yunanistan arasında bir çekişme noktası olmuştur. Coğrafya ve tarihle birbirine bağlı olan bu komşular, işbirliği ve çatışma dönemleriyle damgalanmış karmaşık bir ilişkiyi paylaşıyorlar. Yüzyıllar boyunca iki ulus Doğu Akdeniz'de hakimiyet mücadelesi içindeydi. Bu mücadelenin kökleri Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılışına, modern Türkiye ve Yunanistan'ın yükselişine ve toprak ve kaynaklar üzerindeki rekabetçi iddialara dayanıyor. Türk-Yunan çatışması sadece modern bir olgu değil, tarihi, siyasi ve ekonomik boyutları olan köklü bir rekabet. Adalarla dolu ve deniz ticareti için stratejik öneme sahip Ege Denizi, bu çatışmanın odak noktası haline geldi. Karasuları, hava sahası ve kıta sahanlığının sınırlandırılması konusundaki anlaşmazlıklar gerilimi körükledi. Doğu Akdeniz'deki potansiyel enerji kaynaklarının keşfi, her iki ülkenin de bu kaynakları araştırma ve kullanma haklarını savunmasıyla durumu daha da karmaşık hale getirdi. Geçmişin mirası, özellikle 1920'lerdeki Türkiye ve Yunanistan arasındaki nüfus mübadelesi ve Kıbrıs sorunu, ilişki üzerinde bir gölge gibi durmaya devam ediyor. Özellikle 1974'ten beri bölünmüş olan Kıbrıs meselesi, kalıcı barışın önündeki en büyük engel olmaya devam ediyor. Hem Türkiye'nin hem de Yunanistan'ın Kıbrıs'la güçlü tarihi ve kültürel bağları var ve çözülmemiş bölünme, güvensizliği ve düşmanlığı körüklüyor. Türk-Yunan çatışmasının merkezinde Ege Denizi'ndeki deniz anlaşmazlıkları yatıyor. Yunanistan, Türkiye'nin Ege'yi fiilen bir Yunan gölüne çevireceğini savunarak itiraz ettiği 12 deniz mili karasuları sınırı talep ediyor. Karasuları konusundaki bu anlaşmazlık, seyrüsefer hakları, balıkçılık bölgeleri ve denizaltı kaynaklarının potansiyel olarak kullanımı üzerinde etkilere sahip. Durum, Türk kıyılarına yakın çok sayıda Yunan adasının varlığıyla daha da karmaşıklaşıyor. Ateşe körükle giden bir diğer konu da bu Ege adalarının militarize edilmesi meselesi. Türkiye, Yunanistan'ı kıyı şeridine yakın adalarda asker konuşlandırarak, özellikle 1923 tarihli Lozan Antlaşması ve 1947 tarihli Paris Antlaşması olmak üzere uluslararası antlaşmaları ihlal etmekle suçluyor. Yunanistan ise bu önlemlerin tamamen savunma amaçlı olduğunu ve Türkiye'nin algılanan saldırganlığı karşısında egemenliğini korumak için gerekli olduğunu savunuyor.
Türkiye'nin son yıllarda benimsediği bir deniz stratejisi olan Mavi Vatan Doktrini, Yunanistan'da ve daha geniş bölgede endişeleri artırdı. Bu doktrin, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki Yunanistan ve Kıbrıs tarafından talep edilen alanlarla örtüşen deniz yetki alanlarını savunuyor. Yunanistan, Mavi Vatan doktrinini yayılmacı ve egemenlik haklarına doğrudan bir meydan okuma olarak görüyor. Doğu Akdeniz'deki potansiyel enerji kaynaklarının keşfi gerilimi daha da tırmandırdı. Hem Türkiye hem de Yunanistan tartışmalı sularda arama faaliyetleri yürüttü ve bu da açmazlara ve diplomatik protestolara yol açtı. Uluslararası enerji şirketlerinin dahil olması duruma bir başka karmaşıklık katmanı ekledi. Türk-Yunan çatışması, ilişkilerinin yasal çerçevesini şekillendirmeye devam eden bir dizi tarihi antlaşmaya dolanmış durumda. Modern ilişkilerinin temel taşı olan 1923 tarihli Lozan Antlaşması, iki ülke arasındaki mevcut sınırları belirledi ve Ege adalarının statüsünü ele aldı. Ancak özellikle bazı adaların askerden arındırılmasıyla ilgili olanlar gibi bazı hükümlerin farklı yorumlanması devam eden anlaşmazlıklara yol açtı. 12 adayı Yunanistan'a veren 1947 tarihli Paris Antlaşması bir başka tartışma konusu. Türkiye, Yunanistan'ın bu adalardan bazılarını askerileştirerek antlaşmanın şartlarını ihlal ettiğini savunuyor. Yunanistan ise antlaşmanın askerden arındırma maddelerinin bölgedeki değişen güvenlik koşulları nedeniyle artık geçerli olmadığını iddia ediyor. Kalıcı bir barış sağlamayı amaçlayan bu tarihi antlaşmalar, her iki ülke de bunları kendi ulusal çıkarları açısından yorumladığı için gerilim kaynakları haline geldi. Zamanın geçmesi, bazı hükümleri güncelliğini yitirmiş hale getirdi ve deniz sınırlarının belirlenmesi ve denizaltı kaynaklarının kullanımı gibi çağdaş sorunları ele alma konusunda yetersiz kaldı. Ege Denizi'nde deniz sınırlandırması konusunda kapsamlı bir anlaşmanın olmaması, çatışmanın çözülmesinin önündeki en büyük engel olmaya devam ediyor. Her iki ülke de son yıllarda pozisyonlarını sertleştirdi ve ortak bir zemin bulmayı giderek zorlaştırdı. Deniz anlaşmazlıklarını çözmek için karşılıklı olarak kararlaştırılmış bir yasal çerçevenin olmaması, yanlış hesaplama ve tırmanma riskini artırıyor. Derinlere kök salmış gerilimlere ve tekrarlayan krizlere rağmen hem Türkiye hem de Yunanistan diyalog ve diplomasinin önemini kabul ediyor. Yıllar boyunca müzakereler, güven artırıcı önlemler ve üst düzey ziyaretler yoluyla aralarındaki farklılıkları çözmek için çok sayıda girişimde bulunuldu.
Ancak ilerleme düzensiz oldu ve genellikle güven eksikliği ve iç siyasi kaygılar nedeniyle engellendi. Dikkate değer bir çaba, ilişkileri normalleştirmeyi ve işbirliği alanlarını keşfetmeyi amaçlayan Aralık 2023 tarihli Atina Deklarasyonu oldu. Ancak deniz olayları ve enerji arama konusundaki anlaşmazlıklar da dahil olmak üzere son olaylar ilerlemeyi durdurdu. Planlanan Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi toplantısının ertelenmesi, diplomatik sürecin kırılganlığının altını çiziyor. Başta Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği olmak üzere uluslararası aktörler, çatışmaya arabuluculuk yapmaya çalışmada rol oynadılar. Her iki ülkenin de NATO müttefiki olan ABD, itidal çağrısında bulundu ve diyaloğu teşvik etti. AB, Türkiye'yi Yunan egemenliğine saygı göstermeye çağırdı ve Yunanistan'ın doğal kaynaklarını kullanma hakkına destek belirtti. Ancak dış aktörlerin müdahalesi zaman zaman gerilimi daha da kötüleştirdi. Türkiye, ABD'yi özellikle silah satışı bağlamında Yunanistan lehine taraflı olmakla suçladı. Doğu Akdeniz'in çok sayıda aktörün kendi çıkarlarını takip ettiği karmaşık jeopolitik ortamı, kalıcı bir çözüm bulmayı daha da zorlaştırıyor. Kanalımıza abone olmayı ve en son güncellemeler için bildirimleri açmayı unutmayın. Barışa giden yolu birlikte keşfedelim.